Herkese merhaba. Bu videoda Borsa İstanbul yüz Endeks'in T L bazındaki teknik analizini yapacağız. Ekranda BIST yüzün T L bazındaki grafiği, günlük grafiği logaritmik ölçekte gösterilmiştir. Burada yükselen Fibonacci kanal çizgileri ile beş ve yirmi iki periyotluk V D I A, yani Variable Index Dynamic Average, değişken hareketli ortalamalarını görüyorsunuz. Dün bu beş periyotluk V D I A değişken hareketli ortalamasının üzerinde kapanış yapmayı başarabildi. Bu da dört bin dokuz yüz yirmi beş seviyelerinde destek gösteriyordu. Bu destek bugün için yaklaşık beş puan kadar yükselmiş durumda. Yani beş periyotluk V D I A değişken hareketli ortalaması bugün için dört bin dokuz yüz otuz seviyelerinde destek gösteriyor. Bu V D I A değişken hareketli ortalamaları gerçekten de Borsa İstanbul'da doğru bir şekilde çalıştı. Destek dirençleri doğru bir şekilde gösterdi bugüne kadar bize. Dolayısıyla bunu takip etmeye devam ediyoruz. beş periyotluk V D I A'nın yirmi iki periyotluk V D I A'nın üzerinde hareket ediyor olması orta uzun vade için yükseliş trendinin devam ettiğinin teyididir. Ama şunu unutmayın, bu hareketli ortalamaların bize satış sinyali, orta uzun vade için satış sinyali üretmesi için kısa periyotlu olan beş periyotluk V D I A hareketli ortalamasının en azından yirmi ikinin altına inmesi gerekir. Tabii bu da gecikmeli haber verir. Çünkü hareketli ortalamaların hesaplama mantığında geçmişteki verileri dikkate alarak hesaplama olduğu için bize zirveyi göstermez, anlamlı düşüşler olduktan sonra satış sinyali üretir. Dolayısıyla biz zirveleri, olası zirveleri tespit etmek için yine trend ve kanal çizimlerinden faydalanmaya devam edeceğiz bundan sonra da. Ama destekler olarak da bu beş ve yirmi iki periyotluk V D I A hareketli ortalamasını yakından takip etmeye devam ediyoruz. Bu beş periyotluk V D I A hareketli ortalamasının geçtiği dört bin dokuz yüz otuz seviyesinin altında ise dört bin sekiz yüz elli seviyesinden geçen bir katsayılı Fibonacci kanal çizgisini görüyoruz. Dolayısıyla hani kısa vade için dört bin sekiz yüz elli daha temkinli davranacak birisi için takip edilmesinde daha fayda olduğunu düşündüğüm destek seviyesidir. Bu dört bin sekiz yüz elli kırılacak olursa o zaman yirmi iki periyotluk V D I A değişken hareketli ortalamasını da bugünler için yaklaşık gösterdiği dört bin beş yüz ya da önümüzdeki günler için göstereceği yaklaşık dört bin dört yüz dört bin beş yüz aralığına doğru düşüşün devam ettiğini görebiliriz. dört bin sekiz yüz elli kırılacak olursa. dört bin dokuz yüz otuzun üzerinde kaldığı sürece tekrar beş bin doksan seviyesini hedefleyecektir. Bu tarihi zirve seviyesidir yaklaşık. Bu seviyenin üzerinde ise beş bin iki yüz seviyesinden geçen turuncu renkteki yükselen direnç çizgisinin bulunduğunu görüyoruz. Bu direnç çizgisi önemli şu açıdan: buradaki birkaç noktayı birleştirerek elde ettiğim bu direnç çizgisinin eğiminin daha düşük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu çizgi aslında bize yükselişlerin daha sınırlı olduğunu ve yükselişlerin ivme kaybetmekte olduğunu gösteriyor.
Bu açıdan önemlidir. Borsa İstanbul'da hani kısa vadeli bir düzeltme hareketinin gelmesine sebep olabilir buradaki turuncu renkteki çizgi. Ancak beş bin iki yüz seviyesi aşılırsa Borsa İstanbul'da yükselişin biraz daha ivmelenmesini ve ilk etapta beş bin dört yüz otuz, daha sonra da beş bin beş yüz beş bin altı yüzlere doğru yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Tabii borsa ile ilgili şunu söyleyeyim. Birçok hisse senedi çok prim yapmış durumda. Bu nedenle temeli sağlam ve görece ucuz kalmış hisse senetlerine yönelmekte fayda olur diye düşünüyorum. Tabii ki risk sizin riskiniz. Dolayısıyla risk iştahlarınızı dikkate alarak, riskinizi yöneterek en doğru yatırım kararlarını alacaksınızdır. Biz tabii ki burada stratejik bir şekilde davranmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda da destek ve dirençleri doğru bir şekilde tespit etmeye çalışıyoruz. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ben bir kişiyim, benim abonem yok, benim paylaşımımdan ne olacak, like'lamamdan ne olacak diye düşünmeyin lütfen. Çünkü sizin bu videoları likelamanız, videonun altına video hakkındaki yorumlarınızı yazmanız, kanala abone olmanız ve bu videoları paylaşmanız benim YouTube'da arama sonuçlarında üst sıralara çıkmamı sağlıyor. Bu da beni motive ediyor ve sonraki videoları paylaşmak için de itici bir güç oluyor. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.